Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıfın ilk kırtasiye alışverişinde almış olduğum ürünleri göstereceğim. Ee, şu an e, arkadaşlar havuz başındayım ama size bu videoyu çekmek için bütün almış olduğum kırtasiye ürünlerini aldım ve buraya geldim. Sizlere bu videoyu çekmek için çünkü bayağıdır videosuz kalmıştınız. Ben de tatilde dedim ki neden ilk kırtasiye videosunu biz atmayalım, neden ilki biz yapmayalım dedim. Ee, çok fazla kırtasiye alışverişi yapmak istiyordum. Çünkü çok fazla video izledim kırtasiye alışverişleriyle ilgili ve ben kırtasiye alışverişini yapmaya bayılıyorum. Muhtemelen kaç yaşıma gelsin de gel, gelse de geleyim. Bayılmaya da devam edeceğim. Neyse evet, lafı fazla uzatmadan hadi o zaman videoya geçelim. Evet. İlk başta neyden başlayalım? İlk başta bu ürünlerden başlayalım arkadaşlar. İlk önce şu dondurma ürünümden başlayacağım. Böyle bir dondurma ürünü aldım. Yani bunun fiyatı otuz beş liraydı. Değer mi? Ben pek beğenemedim. Renklerini de beğenemedim. Ve kapakları da çok zor açılıyor. Yani pek beğenemedim açıkçası ama alınmak istenirse, koleksiyonunuz varsa alınabilir. Ama tercih eder miyim? Hayır. Neon renkleri de çok neon da değil açıkçası. Bilmiyorum. Öyle aldım. Bunu şeyden almıştım. Antidepresan diye bir yer var Karamürsel'de. Biliyor musunuz bilmiyorum. Karamürsel'de e, yaşayan varsa Antidepresan diye bir mağaza var. Bayılıyorum o mağazaya. Her gittiğimde bir şey alıyorum. Oradan aldım bunları. Fiyatı otuz beş T L'ydi. Bu şekilde dört renk. Bence hoş duruyorlar ama dediğim gibi kullanılabilir bir ürün olduğunu düşünmüyorum çok. Sıradaki ürünümüz Galaxy ürün. Bunları hepsi e, kırtasiye alışverişlerine dahil ama bunları okulda kullanmayacağım. Bunları koleksiyonuma ekleyeceğim. Çünkü okulda kullanmaya kıyamam ben bunları, kaybolurlar. E, bu ürün de Galaxy ürün. Bu çok güzel. Renkleri çok güzel. Hemen bir tane alıp göstereceğim. Bakın şurada simleri var. Bu çok güzel. Bunun da altı rengi var. Renkleri güzel. Tercih ed- Mesela dondurma mı bu mu? Kesinlikle bu. Yani kesinlikle bunu alın. Bunun fiyatı kırk beş liraydı. Değil mi? Aynen. kırk beş T L'ydi bu da. Sıradaki ürünümüz havuç kalemler. Bu e, diğerlerine göre biraz daha pahalı ama renkleri mükemmel. elli liraydı arkadaşlar bu. Renkleri mükemmel ve o kadar tatlılar ki. Şunların tiplerine bakar mısınız? Su fışlattı birisi buraya. Çok tatlı ya. Renkleri çok güzel, çok neon. Yani neon kalemden beklediğim bütün performansı veriyor gerçekten. Havuç ürün mü, galaksi ürün mü diye tercih etmem çünkü ikisi de çok güzel ama havuç ürün mü dondurma mı kesinlikle havuç.
Diğer ürünlerimize geçelim. Sonra Yalova'da Yıldız Kırtasiye'de yapmış olduğum alışverişe geçelim hızlıca. Sonra da internet ürünlerine geçeceğiz. Bu arada bulabildiğim her şeyin linkini aşağıya koyacağım arkadaşlar. Trendyol'dan aldıklarımın linkini koyacağım. Ee, bunların da eğer bulabilirsem uygun fiyatlarını koyacağım linkine. Şimdi bununla başlayalım. İlk başta dokuzuncu sınıf için kullanmak istediğim bir kalem kutu önümüzde var şu anda. Şunun şeyini de yırtalım. Bu kırk üç liraydı. kırk üç T L'ydi bu. Black Cookie yazıyor. İçerisi şeffaf. Bakın karşıyı görüyorsunuz şu an. Ama dışarıdan hiç şeffaf gibi durmuyor. E, altın detaylı bir kalem kutu. Plastik ama. Yani şöyle. Bunu beğendim, o yüzden almak istedim. Sonra sırada şu stabilolar var. Stabilo'nun bende masaüstü kalem seti hepsi tamam. yirmi üç kalemim var. Ama ve lakin şu iki kalem eksikti bende. Ee, neonlardan moru ve pastellerden de turuncusu eksikti arkadaşlar. Onları tamamlamak için stabilo aldım. Stabilo kalitesi zaten tartışılmaz. Gördüğünüz gibi. Uçları böyle. E, eğer uzun ömürlü bir fosforlu kalem seti istiyorsanız kesinlikle bu. Sonrasında Serve Berry'ler var. Bende Serve Berry'lerin masaüstü seti var arkadaşlar. Ama bunları okula... Bu niye sarı diye gözüküyor? Arkadaşlar bu sarı değil bu arada. Bu turuncu. Ee, ondan sonra ne diyordum ben? Masaüstü seti var. Ama ve lakin ben bunları okula götür... Masaüstü setimden okula götürmek hiç istemiyorum. Çünkü okula götürdüğüm zaman kaybolur vesaire. Çok üzülürüm sonra kaybolursa. O yüzden bunların minilerini aldım. Sonrasında böyle bir kalem. Bunların tanesi üç liraydı. Aa, ben şunları söylemedim. Bunların tanesi dokuz liraydı. Bunların tanesi on üç liraydı. Bunların tanesi de üç liraydı. Şunlar çok güzel ama böyle görebiliyorsunuz şeyi, mürekkebin ne kadar kaldığını falan. İkisi birbirine bağlanabiliyor. Ama tek sıkıntıları var, boyaları fazla akıtıyorlar. Sonra sırada şu markanın ismini okumayı, okumayı bilmiyorum. Ç H S C H. Çoş diyeyim ben buna. Çoş markasının pastel işaretleme kalemleri var. Hemen açalım. Kare bir şekildeler. Uçları da böyle. Bu arada hepsini e, videonun sonunda koyacağım nasıl yazdıklarını. Merak etmeyin o yüzden. Bu da altılı, bunlar okul için. Bu oku, e, seti hatta açalım, paketini de atalım. Kalem kutuma koyuyorum yine.
Serve B'leri de koyalım. Stabiloları da koyalım. Ve bunu da koyalım. Sonra geldi sıra Stabilo Neon'lara. Stabilo'nun bende masa seti var ama ve lakin. Ben niye bu kadar ama ve lakine taktım bilmiyorum. Ama <laughs> bu kalemler arkadaşlar değişik böyle. Bu şekilde e, buraları değişik yani normal Stabilo'dan daha değişikleri. O yüzden bunları da almak istedim. Bunları okula götürmek için aldım. Şöyle Stabilo kalitesi zaten aynı şey. E, bu arada diğer Stabilo'lardan hiçbir farkı yok. Sadece e, dış görünüşleri değişik. Şöyle neon iki tane kalemi. Sonrasında internet üzerinden yapmış olduğum alışverişi göstereyim. İnternet üzerinden yapmış olduğum alışveriş şu şekil. Bir dakika. Hı. Bunlar. E, bunları bu arada pembe olmasının sebebi her şeyin arkadaşlar normalde bu set pembe geliyor. Yani bu set set halinde satılıyordu. Şöyle kalemliğin içinde satılıyor. Ben de dedim ki onlara uyumlu olsun pembe şeyler alayım dedim. Ve Stabilo'nun bende var normalde ama bunu okula götürmek için aldım. Stabilo'nun pembe fuşya rengini aldım. Numarası elli, yetmiş böyle elli sekiz. Oy. Renkleri çok canlı bu arada. Ben bilmiyorum. Ben seviyorum Stabilo'yu. Ondan sonra biraz sessiz olur musunuz? Şimdi arkadaşlar sıradaki ürünümüze geçebiliriz. Ee, sıradaki ürünümüz Serve Bold'un bu şekilde. Aa sıfır beşmiş bu. Ya. Oha şimdi fark ettim. sıfır beş ürünü. Serve Bold zaten tartışılmaz bir kalitede olduğu için ben bunu çok sevdim. Ama rengi güzel. Ben bunun sıfır beş olduğunu bilmiyordum. sıfır yedi olduğunu biliyordum. Bakmadım çünkü. Keşke baksaydım. Neyse. sıfır beş bu şekilde metalik bir kalemi. Bunun fiyatını gene koyarım aşağı, linklerim. Sonra setimize geldi sıra. Setimiz arkadaşlar bu şekilde bir kalemlikte geliyor. Kalemlerimizin hepsini çıkaralım. Kalemliği göstereyim. Ee, kalemlik bu şekilde şeffaf bir kalemlik. Bunu kullanılabilir. Kullanılamaz bir şey değil. Ama birazcık uyduruk duruyor. İlk önce silgi. Bu arada bu set Serve'nin tamamen. Ee, zaten şurada göreceksiniz. Nerede? Ha. Serve yazıyor. Yani paket tamamen Serve ürünlerden şey, bağımlı. Yani full Serve ürünler. İlk başta Serve silgi. Hemen açıyorum. Çok ilginç bu arada. Serve yazıyor. Böyle bir silgi. Ben de ilk defa görüyorum çünkü bu set daha yeni geldi kargoda. Sonrasında bir tane daha Serve Bold çıktı ama neon rengi. Bu ne? Bu sıfır yedi. İyi. Bu sıfır yedi. Sonrasında Serve'nin bir ucu.
<laughs> Serve'nin bir ucu var. Ee, alttan uç kısmı var. Alttan ucu geliyor. Ve Serve Ebotlar var. Bir tane. Ebotlar. Allah'ım bugün konuşma konuşamıyorum. Ee, Serve Ebot var. Bir tane. İnsanlar şu an bana bakıyor. O yüzden etrafı arada bir kolaşan ediyorum. Ee, Serve Ebotlar var. Bakın gene Ebotlar dedim. Neyse siz beni anlıyorsunuz. Sıkıntı yok. Ebot var. Alt tarafı kalemtıraş. Üst tarafı ise silgi. Silgisi bayağı büyük bu arada. Ben şöyle göstereyim. Geri yerine takamıyorum. Ha, taktım. Bir tane Serve Beri var. Serve Beri'nin şu sesi. İşte tükenmez kalem serisinin pembesi. Sonrasında gene Serve. Bu arada Serve'nin kurşun kaleminin olduğunu ilk defa gördüm. Serve'nin kurşun kalemleri. İki tane geldi. H B kurşun kalemi. Ve bir tane Serve likit, böyle su gibi olan. İsmini bilmiyorum bunun. Serve likit fosforlu kalem. Şöyle mürekkebi içinden görebiliyorsunuz gene. O yüzden çok hoşuma gidiyor bu. Ve alışverişimiz bitmiş. İnanmıyorum. Evet arkadaşlar, sizi tatilde de yalnız bırakmadığımız için bir like'ınızı alırım. Sizleri çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Bir sonraki değerli videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve çok güzel bir tatil geçirmeniz dileğiyle. Görüşmek üzere, bay bay.